Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi olan simit poğaça yapacağız. Ve hemen tarifini geçiyorum. Daha sonra size ince ayrıntılarını bahsedeceğim. Şimdi 1 su bardağı sütü bir yoğurma kabının içerisine alalım. Üzerine 1 su bardağı ılık su. Sütün de ılık olmasına dikkat edin. Oda sıcaklığında olması yeterli olacaktır. Üzerine 1 yemek kaşığı da maya ekleyelim. 1 yemek kaşığı şeker. Ve iyice bir kaşık veya çatal yardımıyla karıştıralım. Mayanın her yere homojen bir şekilde gelmesini sağlayalım. 1 su bardağı sıvı yağ ekleyelim. 1 adet de yumurta ekleyelim ve iyice karıştıralım. İyice karıştıralım ki bütün malzemeler birbirine homojen bir şekilde karışsın. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve iyice karıştıralım. Şimdi bütün malzemeler birbirine karıştıktan sonra un ekliyoruz. Yaklaşık 5 su bardağı un ekledik. Tabii sizin ununuzun kalitesine göre değişir, bunu her videoda söylüyorum. Bir yemek kaşığı fazla veya bir yemek kaşığı eksik de o hamuru ya sert ya da yumuşak bırakabilirsiniz. Onun için böyle kulak memesi kıvamında olması yeterli olacaktır. Onun için dikkatli dikkatli ekleyin. Ben 5 su bardağı ekledim. Sizin de 5 su bardağı eklemeniz gerekmiyor. 4,5 veya siz de 5,5 ekleyeceksinizdir. Onun için dikkatli eklemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Hamur böyle biraz katılaştı ve ele yapışmayacak şekilde geldi. Şimdi bir unla eli böyle hafif un serpiyoruz ve elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Size en ince ayrıntısına kadar göstermek istiyorum. Çünkü bu poğaça ya kabarmasa ya da böyle kabarsa da böyle akıp gitse hamur. Yani öyle bir şeyle karşılaşmanızı istemediğim için her ayrıntısını sizler için çekmeye çalışıyorum. Lütfen siz de sıkılmadan izleyin. Bu kadar emek veriyoruz. Lütfen yorumlar kısmında buraya kadar izlediyseniz bir kalp bırakıp like atarsanız çok sevinirim. Şöyle hamur toplandı. Toparlandı böylelikle. İyice yoğuruyoruz. Yaklaşık 3-4 dakika kadar yoğurduk. Videoyu hiç hızlandırmamaya da çalıştım. Sizlere en ince ayrıntısına kadar göstermek istedim.
Şöyle hafif yağ kalmıştı bardağın altında. Muhtemelen sizinkinde de kalır. Çünkü hepsinin akması imkansız hemen hemen. Veya kalmadıysa böyle bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ altına dökün ve iyice yoğurun. O hamurun pürüzsüz olmasını sağlayacaktır ve güzel yoğurmanızı sağlayacaktır. Böyle gördüğünüz gibi hamur hem parlak hem de güzel yoğruluyor. Şöyle pürüzsüz bir kıvam aldım. Şimdi hamurumuz toparlandı. Şimdi üzerine streç film çekeceğiz ki kabarsın. Şimdi üzerine streç film çekeceğiz diyorum ama siz isterseniz bir bezle örtüp yaklaşık 1 saat kadar ılık bir yerde bekletirseniz o zaten kabaracaktır. Zamanınız yok ise üzerine streç film serin, fırını 10 dakika 50 derecede çalıştırın. Fırını kapatın. İçerisine teli yerleştirin ve telin üzerine hamuru katın. Yani böyle yoğurma kabını katın. Ve 20 dakika sonra çıkarın ve aynı şekli almış olacaktır. Aynı kabarıklığı. Şimdi gördüğünüz gibi streç film bile kabarmış. Şu hamurumuz çok güzel bir şekilde kabarmış. Ve şimdi tezgaha hafif un serpiyoruz ve üzerine hamurumuzu alıyoruz. Ve şimdi birazcık havasını alıyoruz sadece. Şöyle hafif silindirik bir şekil veriyoruz. Ve elimizle küçük küçük yumaklar haline getiriyoruz. İsterseniz elinizin içerisinde yuvarlaya yuvarlaya da yapabilirsiniz. Ama biz böyle hafif içerisini açıyoruz, böyle köşelerine kadar her yerini inceltiyoruz. Daha sonra bir baş parmağımız yardımıyla da içeriye doğru çekiyoruz. Böyle mantı şeklinde oluyor. Ama çok güzel bir şekilde kapanıyor. Şöyle hepsini kapatıyoruz. Hamuru fazla yoğurmamaya dikkat edin. Hafif silindirik bir şekilde aldığında zaten elinizde yumaklar haline getirirsiniz. Ama böyle çok yoğurursanız zaten o kabartmamız boşuna gider, mayalamamız boşuna gider. Zaten maya aktifliğini orada koruyacak ve aktifliği bitecek bir süre sonra. O kabarıklığını hala korumayacak o. Ama eğer yoğurmazsanız, düzgün bırakırsanız o aktifliğini koruyacaktır. Tepsi mayasında da çok güzel bir şekilde aktif hale gelecektir maya. Şimdi küçük küçük yumaklar haline getiriyoruz. Videom diğer poğaça videolarımdan bir tık daha uzun olabilir. Lütfen sıkılmadan izleyin. Bu poğaça önemli çünkü siz de kapak resminden gördüğünüz gibi susamlı bir poğaça ve önemli bir poğaça bu. Onun için lütfen sıkılmadan izleyin. Şimdi önümüze bir cam tahta aldık biz ve üzerinde yumaklardan bir tanesini alıyoruz ve bir baş parmaklarımız yardımıyla hepsini açıyoruz.
Uzun ince bir şekil veriyoruz ve ortasına kaşar katıyoruz. İsterseniz mozzarella peyniri veya zeytin, peynir ne olursa içerisine katabilirsiniz. İsterseniz içerisini boş da bırakabilirsiniz. Mesela biz sonunda birkaç tane de boş bıraktık. Siz de isterseniz boş bırakabilirsiniz. Şimdi bir tanesini daha aynı şekilde uzun ince açıyoruz ve içerisine kaşar katıyoruz. İçerisinde kaşar sevmiyorsanız dediğim gibi sucuk, zeytin, peynir her şeyi katabilirsiniz. Şimdi şöyle ikiye katlıyoruz ve baş parmaklarımızla da oralara bastırıyoruz ki hamurlar birbirine yapışsın. Zaten size birazdan göstereceğim. Böyle böyle ellerimize çeke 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 düzelteceğiz köşelerini. Şimdi üçüncüyü de hazırlıyoruz. Daha sonra pekmeze batıracağız. Evet, ters çeviriyoruz ve düzeltiyoruz. Şimdi sonuncuyu sizler için gösteriyorum. Sonuncu değil de yani daha beze var ama size bu kadarını göstermek istedim. Bunun da içerisine kaşar katıyoruz ve kapatıyoruz ağzını. Şimdi bir çay bardağı pekmez ve bir çay bardağı su ile karıştırdım bir kapta. Ve şöyle hafif cıvık bir kıvamı oldu pekmezin. Şimdi yan tapta da kavrulmuş susamlarımız var. Bunu böyle susam satan yerlerden alabilirsiniz. Ama böyle pastane yakınınızda varsa, alabileceğiniz biri varsa lütfen böyle pastanelerden alın. Pastanedekiler daha lezzetli oluyor. İsterseniz böyle baharatçılardan da alabilirsiniz. Şimdi önce şöyle ağızlarını kapatıyoruz çünkü ağızları açık olabilir. Şöyle parmağınıza çeke çeke lütfen düzeltin. Sonra böyle kapattığımız yer değil de tersini, düz olan tarafını pekmeze batırıyoruz. Ve pekmezden sonra susamla her yerini buluyoruz. Şöyle görüyorsunuz her yeri susama bulandı. Şimdi onu tepsi mayasında bekleteceğiz daha sonra. Şimdi tekrar pekmeze batırıyoruz. Pekmezinizin içerisine ne yapsanız ne etseniz de içerisine susamlar girecektir. Bunun için hiç dert etmeyin. Zaten daha sonra susama batırıyoruz. Şöyle onu da yan taraftaki tepsimize alıyoruz. Yaklaşık 10 tane şöyle uzun yaptım. 3 tane de küçük yaptım. Altlarına yağlı kağıt seriyoruz. Buna dikkat edin. Asla yağ sürmeyin. Şimdi bir bıçak yardımıyla şöyle kesiyoruz. Çizikler atıyoruz üzerine.
Bıçak yardımıyla çok kolay bir şekilde kesiliyor zaten hamur olduğu için. İsterseniz şöyle açık jiletler de var. Onlarla da kesebilirsiniz. Hamur jiletleri var şöyle kesilmek için. Şimdi bunu tepsi mayasına bekletiyoruz. Şimdi bunu da şöyle 4 kere çizik atıyoruz. Böyle bir dikine bir yana, yani 4 tane çizik olmuş oluyor. Yoksa biz sadece 2 çizik atıyoruz. Bir ortadan bir de dikine. Şimdi bunları fırına attık. 180 derecede alt üst ayarda yaklaşık 35-40 dakika piştiler. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde piştiler. Bazılarının kaşarları aktı. Şimdi üzerlerine temiz mis gibi kokulu bir bez seriyoruz. Sıcaklığını korumasını sağlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık oldular. Şimdi onları sunum tabağına alıyoruz. Ve sunuma hazırlar. İstediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Ben de sizlerle artık vedalaşayım. Aşağıdan kanalımıza abone olup yanına çıkan bildirim ziline de tıklarsanız aktif hale gelir bildirim zili. Bildirim zili ne işe yarıyor? Biz video attığımız dakikada size bildirim gelecektir. Yakın çevrenize de tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Büyümemizde onlar da yardımcı olursa çok seviniriz. Kocaman bir aile olduk. Ailemize hala katılmadıysanız abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.